Artık bir bak. Bereket versin. Emekli adamlar böyle balığa geliyor işte. Ne yapalım?
Buradayım. E, devamlı görüyorum. Her gün geliyorum hemen hemen. E, burada malzeme tedarik ediyorum. Vatandaşların ihtiyaçları karşılıyorum. E, balık tutuyoruz. Burası e, arkadaşın anlattığı gibi gerçekten mükemmel yer. Yani şöyle de söyleyebilirim. Türkiye'nin nadir yerlerden birisidir. Denizi, havası. Yani herkesin buraları görmesini isterim. Bu çevre maalesef çok güzel yerlere geliyoruz ama insanlarımız buranın değerini bilmiyorlar. Maalesef her gün buralardan çöp toplamak zorunda kalıyoruz. Bu en büyük problemlerimizden birisi. Plastik, özellikle ıslak mendiller en büyük tehlike. Lütfen bunları atmayın. Çünkü bunlar geleceğimizin en büyük tehlikesi. Çocuklarımıza miras olarak bunları bırakmayalım. Temiz çevre bırakalım. Şu an istavrit, e, mezgit, bir de arada tirsi geliyor. Palamut maalesef daha uğramadı bizim buralara. İnşallah yakın bir zamanda onu da bekliyoruz. Arkadaşlardan haberler geliyor. Çinekop'tan hala haberimiz yok ama çok güzel istavritimiz var. Mezgitimiz harika.
Şu anda istavrit tutuyoruz. Başka bir şey yok. Palamut çinekop olması lazım. Deniz soğuğu yaptığı için e, bu sene biraz randımansız. Randımansız olduğu için işte ara ara istavritler var. Şu anda akşam suyunu bekliyoruz istavriti. İnşallah girerse tutacağız. Dün akşam vardı. Ya dediğim gibi işte deniz soğuğu, dip soğuğu olduğu için bu sene biraz randımansız balık. Randımansız da olabilir. Geçen sene iyiydi iki bin yirmi ikide. Palamut çinekop güzeldi ama bu sene zayıf.
Yaptı yaptı.
Camdan da yap istersen.
Vallahi iyi yağma geliyor abla.